Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Bugün e, iPad görünümünü yapacağız sizlerle beraber. E, iki tane yöntem buldum. E, üç gündür uğraşıyorum bu yöntemler için. E, öncelikle birinci yönteme gelecek olursak arkadaşlar. E, öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına. Şu arama ayarlarından e, Game Turbo yazacağız. Şurada. E, Game Turbo'ya tıkladık abicim. Da özür dilerim. Şurada ayarlara girdik. Şurada e, ana ekran kısa yolu var. Şurada. Aktifleştirdim. Ha, şu an aktifleştirdim. E, ana ekrana dönelim. Game Turbo'muz nerede? Şurada arkadaşlar. Evet, geldi şu an. E, şu sağ üstte artı işareti var. Artı işareti zaten şu an gördüğünüz gibi Pubg Mobile e, etkin. Ama bir tane daha uygulama indirmemiz lazım. Onun için e, Google Play'e gireceğiz. Şuraya A D V Screen Recorder yazacağız arkadaşlar. A D V Screen Recorder e, beş buçuk megabaytlık bir uygulama. E, onu yükleyeceğiz. E, yükledikten sonra Game Turbo'da kullanacağız bu yöntemi. E, her telefonda uyumlu mu gerçekten bilmiyorum. Ama e, Xiaomi'de uyumlu, yani çalışıyor. E, yüzde yüz çalışıyor. E, ki zaten göstereceğim. Bir dakika yüklensin. E, şu an yükleniyor. E, gerçekten bu yöntemi bulmak için e, çok uğraştım. Dur şimdi şuradan çıkalım. Şunu kapatalım, şunu kapatalım şöyle. E, bu yöntemi bulmak için çok uğraştım ve gerçekten e, çok hani e, zaman harcadım. Hani araştırdım. E, nasıl yapılır, hani her, her telefonda uyumlu mu, gerçekten çalışıyor mu diye. E, bulduğum bir yöntem. İnşallah işinize yarar ve gerçekten işinize yarasın istiyorum. E, şimdi Game Turbo'muza giriyoruz arkadaşlar. Şu an burada evet P U B G Mobile'imiz duruyor. Şurada sağ üstte artı işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, o indirdiğimiz uygulamayı buluyoruz. Evet, şurada A D V Screen Recorder. Onu aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tık geriye çıkalım. Şurada evet. Şurada gördüğünüz gibi. Onun öncesinde, yani açmadan önce mutlaka telefonunuzun yatay, yani yönü yatay olsun, yani o kilidi açın, yana doğru açılsın. Ondan sonra aç deyin.
Şunu da acep diyelim. Şöyle yana doğru çevirelim. Evet, şu an e, gördüğünüz gibi uygulamadayız. Şimdi telefonumuzun sol üst köşesinde e, baş parmağımızı sağa doğru hafifçe böyle kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi şey çıktı. Game Turbo'nun işte hızlandırma şeyi çıktı. Şu sol üstte aşağı doğru bir ok işareti var arkadaşlar. Şurada tıkladık ona. Burada P U B G Mobile'e tıklamıyoruz arkadaşlar. E, Play Store'a tıklıyoruz. Play Store'a tıkladık. Şurada e, P U B G Mobile yazıyoruz. Sonra P U B G Mobile'ı aç diyoruz. Şurada evet, şurada açıldı şu an. Bir dakika açılsın. Ha, bir dakika olmamış şimdi. Biz buradan bir tık geri çıkalım. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle kapatalım. Şöyle kapatalım. Game Turbo'muzu açalım. Tekrar aç diyelim. Şuradan sol üstten hafifçe sağa doğru bir kaydıralım. Şuradan Play Store'a girelim. P U B G Mobile diyelim. Aç diyelim. Ee, şunu hafifçe aşağı indirelim. Heh, hafifçe aşağı indirelim. Evet, şu an P U B G şey sanırım oldu. Evet, oldu. Az önce gördüğünüz gibi olmamıştı. Şu an e, aynı yöntemi tekrar denedim, oldu. Şu an onu da göstereyim hemen size arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Evet, şu an gördüğünüz gibi iPad görünümü oldu arkadaşlar. Şu an moddan Arena'ya hemen bir tık girelim. Bu sanırım şey, e, evet bu e, tam adamı tam gösteriyor. Hani şeyli değil. Neydi adı? Sadece yarım değil sanırım, tam gösteriyor. Onu da hemen göstereyim size. Bir dakika. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an iPad görünümünü kullanıyoruz. Da şu ayarlar kısmından grafikleri bir akıcı yapalım. Tamam. Lobide de akıcı yapalım. Tamam. Şu kapatalım. Heh. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, iPad görünümünü kullanıyoruz şu an. Az önce iPad görünümü yoktu. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani bu uygulama e, çalışıyor. Bu yöntem, gösterdiğim yöntem yüzde yüz çalışıyor. E, sizden bir ricam, hani e, bu uygulama, ya şimdi sen mesela uygulamayı açtın, yani bu yöntemi denedin arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time!
Yöntemi denedikten sonra hani e, uygulamada biraz hani oyunda takılın. Oyundan hemen çıkıp tekrar denerseniz olmaz. Yani en az bir yarım saat, bir kırk dakika beklemeniz lazım tekrar aktifleştirmek için. Anlatabiliyor muyum? Bak şu an gördüğünüz gibi iPad görünümü şu an açık. Yani şu an açık çalışıyor yani.
Cover me!
Ee, sıkıntısız. Ban riski de yok arkadaşlar. Her türlü kullanabilirsiniz. Şöyle istediğiniz gibi.
No mercy!
Şu an iPad görünümü çalışıyor.
Reloading!
Sizden tek ricam, yani emeğimin karşılığı olarak bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, aboneye ihtiyacım var bu aralar.
Clear! Cover me!
Çok şükür kanalım biraz yavaş yavaş büyüyor. Hani e, bir onda bir şey yok da.
Dead!
E, yani sizden ricam, hani emeğimin karşılığı olarak bana abone olabilirsiniz. E, gerçekten çok ihtiyacım var. O abonenin, yani aboneliğe çok ihtiyacım var. Ben de jiroskop kapalı mı ya? Evet, jiroskop kapalıymış. Şöyle bakayım, jiroskop çok...
Killing spree for the red team!
Aa. Dürbün modu, dürbün modu ya, bu ayarlarım bozulmuş benim ya. Dürbün modu nerede? Dürbün modu karma. Evet, şöyle, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an iPad modu çalışıyor, yani adamınız tam gözüküyor. Ee,
Killed!
evet.
Reloading!
Emeğimin karşılığı olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten aboneliğe çok ihtiyacım var.
Expired!
Yani e, beğenip like da atabilirsiniz.
Cover me!
Yani e, bu uygulama yüzde yüz çalışıyor. Tavsiye ediyorum. Ee, öyle. Şimdi bu yöntem, bu birinci yöntem. Şimdi bu gördüğünüz gibi şu an e, çalışıyor, yani iPad modu çalışıyor. Bu birinci yöntemdi arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkalım abi, lobiye dönelim. Baştan çıkalım. Ee, şimdi size ikinci yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Bakın şu an çıktım şuradan. Tekrar tıkladım. Bak iPad modu gitti arkadaşlar. Tamam mı? iPad modu gitti. Şimdi P U B G'yi kapatıyorum. Kapatıyorum. Game Turbo'ya tekrar giriyorum. Aç diyorum arkadaşlar. Ee, sol üst köşeden hafifçe sola kaydırıyorum. Şuradan Play Store'a giriyorum. Şuradan P U B G Mobile yazıyorum. Aç diyorum arkadaşlar. Şimdi hafifçe aşağı indiriyorum. Bak şu an çalışmayacak. Eminim. Evet, çalışmayacak. Niye? Çünkü ee, hani uygulama böyle destekliyor. Şimdi eğer ben bunu mesela tamam denedikten sonra hemen açıl, hani oyuna gireyim. Oyunu oynayayım mesela, oynadığım kadar oynayayım. Ondan sonra çıkayım. Mesela bir yarım saat kırk dakika sonra tekrar geleyim. Hani tekrar geleyim, e, oyuna gireyim. Bu sefer olacak yani. Üst üste yaparsanız arkadaşlar çalışmaz. E, bu yöntem böyle. Şimdi size ikinci yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir şuna basılı tutuyorum. Şunu şöyle A D B Screen Recorder'a. Arkadaşlar şunu bir aktifleştirelim önce şöyle. Evet. Şunu e, hafifçe sola doğru böyle yavaşça getirin. Sonra tekrar şöyle bırakın.
Şunu da hafifçe böyle sağa doğru yavaşça tekrar böyle bırakın arkadaşlar. Şöyle bu çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Şu çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Sonra hafifçe tekrar böyle sağa doğru getirin arkadaşlar. Ha, bak hafifçe bu hafif oldu. Yani bu yarım adam oldu arkadaşlar. Bak tekrar göstereyim şimdi. Adamımız yarım oldu. Birinci yöntem adam e, tam görünüyor. Bu ikinci yöntemde adam yarım görünüyor. Şimdi onu bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika gelsin. Şöyle adam yarım görünüyor arkadaşlar. Tam görünmüyor. Mesela e, diğer yöntemde adam şey gözüküyordu. E, tam gözüküyordu. Bu yöntemde iPad modu, hatta bu e, iPad mini modu, bu ufak herhalde. E, şöyle. Bu da iPad modu.
Team match, let's go.
Şu an. Yani bu, bu yöntemde çalışıyor. Hani bunu da yapabilirsiniz eğer telefonunuza e, bu ilk yöntem uygulanmazsa yani.
The blue team has scored for the first time!
Bunu da yapabilirsiniz. Bu da iyi yani, güzel. Ama birinci yöntem tabii. Birinci yöntem çok güzel. Her türlü sıkıntı yok. Hatta butonlarım yer değiştirmiş yani. Az önceki butonlarım yer değiştirmiş. Hani iPad moduna girdi ya. Butonlarım yer değiştirmiş benim. Evet arkadaşlar böyle. Ee, şuradan bir çıkalım. Şuraya bir lobiye dönelim arkadaşlar. Lobiye dön. Ee, yöntemler böyle. İkinci yöntemi denemek için de arkadaşlar şu an ee, bir dakika. Bak düzeldi şimdi. İkinci yöntemi denemek için de arkadaşlar e, yapmanız gereken bir şey var. O da şöyle arkadaşlar. Şimdi size ayarlar kısmına giriyorsunuz. Telefon hakkında ya. Bu Mi sürümü var. Böyle basılı tutuyorsunuz. Zaten geliştirici oluyorsunuz böyle. Ayarlara geliyorsunuz. Geliştirici seçeneklerini buluyorsunuz. Geliştirici seçenekleri. Burada arkadaşlar aşağı aşağılarda olacaktı. Göstereyim size. Şurada mesela şunları kapatayım ben size bak. Uyarlamaları bildirim önceliği. Uygulamaları harici depolama alanı falan. Onu da aktifleştirin. Etkinlikleri yeniden ölçeklendirilmeye zorla. Onu da açıyorsunuz. Servis için pencere etkinlikleri falan. Onu da açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra P U B G'ye giriyorsunuz. Hatta bir dakika özür dilerim. Ayarlar açık kalsın. P U B G'ye giriyorsunuz şöyle. Ee, o şöyle şey yapalım. Basılı tutuyoruz. Şu hemen kilidin altında iki ekran var şöyle. Ayarlara tıklıyoruz. Şöyle bakın hafifçe böyle şunu sağa hafifçe tekrar yerine. Şunu da hafifçe böyle, pardon özür dilerim, bu sola gidiyordu, bu sağa gidiyordu. Sağımı solumu karıştırdım ya. Şöyle sağa bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar şöyle hafifçe sağa götürelim. Hafifçe bırakalım.
Bakın şu an aa, olmadı. Bir dakika, oldu mu? Yok, olmadı. Olmadı. Olmadı, özür dilerim. Şöyle basıp tutayım, şöyle ayarlara kıs tıklayayım. Ya bak. Ya bu yöntem de yani üst üste yapılınca çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi e, birinci yöntem en iyisi. E, yani oyuna girdikten sonra, oyuna girdikten sonra arkadaşlar, e, oynayın bir yarım saat kırk dakika sonra. Aa bak oldu şimdi. Oldu, hafifçe oldu, evet. Yarım oldu. Yani bu yarım adam oluyor. Bu ikinci yöntem yarım adam oluyor. Ama birinci yöntem, e, birinci yöntemimizde adam e, tam görünüyor. Yani tam iPad görünümü yapıyor oluyor. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani umarım size yardımcı olabilmişimdir. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın ve lütfen yardımlarınızı yani eksik etmeyin benden. Hani nasıl yardımcı olabilirsiniz? E, bir de hani kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. E, oyunda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.